Herkese iyi günler arkadaşlar. Pala bakımını anlattığımız video çektik. Palanın çapağını aldık. Zincirin ağzı dişlerini aldık. Motorumuzda Husqvarna 365, bilginiz olsun. Palanın çapağını aldıktan sonra zincirin de az bir şey ağızlarını aldık. Kesim yaptık az bir şeycik. Ondan sonra bir daha ağaç keserken biri demir çakmış kütüğün içine. Koca bir demir. Zincirin ağzı dişlerini hep kırmış. Kırdığından dolayı ise videonun devamını getiremedik. Bu videoyu da sonra çekiyorum arkadaşlar, bu videodan sonra. Bilginiz olsun. O zincirin dikkatli olmanız lazım. Ben de şu an bilmiyordum aslında. Kimse bilemez. <clears throat> Ona yeni zincir alınıp takılacak. Kamanın, palanın ya kılavuzun, elmaslı palanın çapağını almayı gösterdik. Zincirin öndeki azılarının tepelerini aldık. Ondan sonra motoru çalıştırdık. Deneme yaptık. Sonra ise zincirin dişleri kırıldı. O yüzden bileyip de şey yaparken videoyu durdurmak zorunda kaldık. Onun için de sizden özür diliyoruz. Videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size elmaslı palanın şeyini alacağız. Çapağını alacağız. Ekstra olarak da zincirimizin şu öndeki siperlerini alacağız hafifte. Nasıl alınacak onu göstereceğiz. Şöyle zımparalar kullanıyorsunuz. Şimdi bir çalıştıralım. Göstereyim.
Çapağını aldık arkadaşlar. Çapağını almazsanız ne olur? Şurada bir patlama olmuş. Böyle şişe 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 şuradaki parçayı patlatmış. Elmas ucundan kıvılcım gelmez. Bilginiz olsun. Şimdi zincirimizi takacağız. 3 8 36 diş 1 5 ayak zincir. Şimdi daha bu çapağı almazsak ne olur? Ağaca düzgün dalmaz. Kamayı bozar. Böyle etrafını şişirir. Şişirdiğinden dolayı ise sıkıntı. Anahtar neredeydi?
Anahtar.
Zincir germeyi oturtuyoruz. Somunlarını sıkıp zincirimizi gerdirip şu azıları spiraline hafiften alacağız. Çok da aldırmıyoruz.
Mesela al gider.
Yoksa şey yapar, böyle dal keserken sekme yapar, sıkıntı. Şöyle, şöyle hafiften sıkıyoruz.
Ama şunu açık attım.
Hafiften kaldıralım. Zincirini gerdik. Somunlara fazla aşırı asılmayın arkadaşlar. Bu kadar yeterli şimdi. Şimdi şeylerini alacağız. Zincirin tepelerini alacağız.
Ağacımız var mıydı?
Ağacımız içeride, öbür tarafta.
Keselim.
Ha şunu işte.
Hangisi kesilecek?
Şu.
Onu kes paşa. Veli. Ortadan kessene lan. Yavaş yavaş. Demire denk geldi o. Demire denk geldi o.
Demir neredeydi?
Bak dur dur. Burada baksana, görmüyor musun? Demiri çakmışlar içine. Kim çaktı onu? Ağzını mahvetti çıktı onu. Yavaş böyle şimdi olmaz o. Onu kesme. Şunu kes yatır. Onun ağzını bozdu onu. Bunu kim çaktı la o dibine kadar? Sen mi çaktın?
Oraya çakarsan.
Ortadan. Kesmiyor, kesmiyor. Onun ağzı.
Bir zincirini bileyleyelim ağzını. O demir mi ne çalmış?